Herkese selam, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizler Trendyol'dan yapmış olduğum birkaç tane alışveriş paylaşacağım. Şöyle birazcık daha yaklaştırdım. Böyle daha iyi sanırım. Umarım arkadan çok fazla kuş sesi gelmiyor. Evimizde yeni misafirlerimiz, kuşlarımız vardı. Şimdi sizlerle birlikte bu alışverişimi paylaşacağım. Gelmeyen bir adet kargom kaldı. Onu da geldiği zaman eklerim diye düşünüyorum videonun sonuna. Çünkü artık dayanamıyorum. Hani kutuları açmak konusunda zaten birkaçını açtım sayılır. Öncelikle Pull&Bear'dan yapmış olduğum alışverişle başlamak istiyorum. Pull&Bear'dan uzun süredir bir şeyler almak istiyordum. Kendime bir liste gibi bir şey oluşturdum. Gerçekten ihtiyacım olan şeyleri almak adına ve bu listeden siyah sweatshirt ya da beyaz sweatshirt, onun dışında bir monta da ihtiyacım vardı. Bu şekilde bir liste hazırladım. Dolabımda olması gerekenleri. Yani böyle indirim günlerinde birazcık daha olması gereken şeylere yönelmek istediğim için böyle bir liste oluşturdum ve bu listeden 2 adet şeyi bu alışverişimde aldım. Bunlardan bir tanesi bu siyah sweatshirt. Bunu zaten deneyeceğim, üstümde göreceksiniz. Ben large bedenini aldım ve hani zaten uzun ve bol giymeyi seviyorum. Denemeli olarak göstereceğim, zaten nasıl olduğunu görmüşsünüzdür. Bu arada boyum 1.61, kilom da 47-48 falan, yani tam olarak anlayabilmeniz açısından bunları da paylaşmak istedim. Bunun böyle önündeki cebinin içerisinde böyle telefon koymak için bir yer var. Şu kısım şöyle. Bu neden paylaştım <laughs> bilmiyorum ama gerçekten hoşuma gitti. Bunun beyazını da almak istiyorum bir sonraki indirimde. Bu arada bu sweatshirt ve mont indirimde değildi. Ama bence hani fiyatlarını gerçekten hak ediyorlar. Açıklamalar kısmına link bırakacağım. Bakabilirsiniz oradan. Montu çok beğendim. Gerçekten uzun süredir böyle bir şey almak istiyordum. Bunu zaten almak istiyordum ama çok kararsız kalmıştım. Hani bunu mu alsam, bir tık daha uzun bir şey mi alsam, başka sitelerden beğendiklerim de vardı. Ama sonuç olarak bunda karar kıldım ve gerçekten çok beğendim. Aşırı sıcak tutuyor. Dün giydim dışarı çıkarken ve çok çok güzel bir mont bence. Genelde böyle uzun sweatshirtler tercih ettiğim için montun hani bir tık kısa olması benim için pek bir problem değil aslında. Çünkü uzun montlardan bıktım açıkçası. Bu yaşıma kadar sürekli uzun mont giyen bir insandım ama bu sefer böyle şişme ve kısa bir mont tercih etmek istedim. <laughs> Yani hiç benim tarzım olmayan bir şeydi. İşte giymediğim bir şeydi. Ama gerçekten çok beğendim. Duruş falan da çok güzel bence. Şimdi gelelim diğer aldıklarıma. 2 adet, hatta 3 adet oyun aldım arkadaşlar. Bir tanesi de bu Anlat Bakalım'ın birinci ve ikinci serisi. Bu oyunlar bu arada üçlü set olarak, hatta bunları iki sayarsak dörtlü set olarak satılıyordu. Ailemle birlikte oynarız diye bunları, bu ikisini almak istedim. Ve gerçekten güzel, hasarsız geldiler. Şöyle içlerini göstereyim ve çok hızlı geldiler bu arada. Bu Pull&Bear'dan aldıklarım 2 günde falan geldi sanırım. Bu oyunlar da 3 günde falan geldi. Bu Uno'yu aldım. Bir de bu değişik bir Uno var. Bunu aldım. Bu ikisi de birlikte set halindeydi. İkisi de gerçekten çok güzel. Oynayıp sevdiğimiz bir oyundu ve hani herkesin oynayabileceği basit bir oyun bence Uno. Bu yüzden tercih edebilirsiniz. Bunlar da aynı şekilde hasarsız ve gayet güzel geldiler. Bir de üçlü kahve seti almıştım. Onu babam iş yerine götürdü ama fotoğrafını tarafa koyarım arkadaşlar. Onun da fiyatı gayet uygundu. 102 lira gibi bir fiyatı vardı sanırım. Dün baktığımda 114 liraya çıkmıştı galiba ama açıklamaya link bırakacağım yine. Yani size uygun geliyorsa alabilirsiniz. Şimdi diğer kargomuza gelelim. Bu az önce geldi ve açmadım. Çok şükür bunu açmadan gösterebileceğim size. Üstüne dezenfektan falan sıktım. Dayanamıyorum arkadaşlar kargoları açmamaya. Bunun içerisinde bakım ürünleri var. Bunu da açacaktım, dayanamayacaktım. O yüzden bu videoyu bugün çekmek istedim. Kargolarımdan biri hala gelmedi ama en azından bir tane bari kutu açalım yani videoda. Kargo açılımı olacak sonuçta. Uzun süredir ben bunları almak istiyordum.
Ama sürekli diyordum ki işte hani elimdekileri bitireyim falan. Şöyle açtığımızda bu şekilde çok tatlılar gerçekten. Ben 5 parça bir ürün aldım diye hatırlıyorum. Evet, 5 parça arkadaşlar. Şimdi paylaşacağım sizler. Bu arada bunları kullandıkça da paylaşırım isterseniz. Kanalım çok böyle cilt bakımı makyaj falan <laughs> değil ama yine de cilt bakımı önemli bence, makyaj çok sevmesem de. Şöyle üçlü kağıt gözaltı maskelerinden aldım. Bunlar tekli satınca çok pahalı oluyorlar. Aynı zamanda kargo ücreti de ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ama böyle üçlü olarak almak istedim. Bunu beğenenler vardı bayağı. Umarım bir faydası olur. Şöyle göstereyim bu arada. Açıklamaya zaten link bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz tekrar. Kullandıkça düşüncelerimi paylaşırım sizlerle eğer istiyorsanız. Onun dışında bir de üçlü kağıt maske, yüz maskesi almak istedim. Bunlar da bu şekilde. Aslında gece maskesi olanı almak istiyordum bunun ama gece maskesi olanın üçlü seti yoktu ve kargonun ücretsiz ve aynı anda gelmesini istediğim için aynı satıcıdan almak istedim. Bu sebeple bunu tercih ettim. Zaten Garnier'in genel olarak kağıt maskeleri güzelmiş yani duyduğuma göre. Bu sebeple bunları da beğeneceğimi düşünüyorum. Kullandıkça da paylaşırım düşüncelerimi. Onun dışında gerçekten çok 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 uzun zamandır almak istediğim bir şeyi aldım. O da bu aloe veralı yüz yıkama şeyi, yüz yıkama jeli. Çok merak ediyorum bunu. Herkes çok övüyor. Bir de hani yüz yıkama jellerinde ben şeyden çok şikayetçiydim aslında. Yani böyle yüzünüzü kurutuyor falan. Ben de çok oluyor. Bunun herkese uygun olduğunu ve kurutmadığını duydum. Umarım böyledir. Gerçekten çok merak ediyorum. Ve içerisinde aloe vera olduğu için hani bilmiyorum, bir tık daha doğal gibi geldi bana. Bu yüzden hani bir tercih etmek istedim. Yüz yıkama jeli gerçekten hayatımda en çok kullandığım şeylerden biri galiba. Ve bu sebeple hani güzel kaliteli bir şey almak istedim. Bunun fiyatı bu arada çok yüksek değildi. Bakabilirsiniz bence. Kremiyle birlikte set olarak çok uyguna geliyorlar ama elimde çok fazla nemlendirici olduğu için hani nemlendirici krem pek tercih etmek istemedim. Onlar bittiğinde de bunun kremi var yine aloe veralı. Onu tercih etmek istiyorum. Gerçekten onu da herkes çok övüyor ve çok beğeniyor. Ve almış olduğum iki ürün kaldı. Bunlardan bir tanesi bu L'Oreal Paris'in şeker peelingi. Bunu çok merak ediyorum gerçekten. Hatta açalım bunu sizlerle birlikte. Peeling kullanmaya 2-3 gün önce falan karar verdim. Ve hani bütün cilt bakımı rutini izlediğim, hani böyle severek izlediğim insanlar peelingi çok önemsiyor. Ben çok önemsemiyordum açıkçası ama siyah noktalarım çok var. Kamerayla çok belli oluyor mu bilmiyorum gerçekten. Çok fazlalar ve hani benim yüzüm bir de şey böyle hani siyah noktalar çok içten içten de değil. Böyle bayağı dıştalar ve hani sıktığım zaman sıkıyordum önceden ama hani bir kez kanattım, o günden beri sıkmıyorum. Bu peeling yüzeydeki siyah noktaları falan güzel alıyormuş diye duydum. Açamadım bu arada şu an. Ay çok güzel bir paket, gerçekten harika, beğendim, bayıldım. Böyle. Bunun bir de normal olarak böyle yüzü canlandırıcı şeker peelingi olan vardı. Ben bunu tercih ettim. Siyah nokta karşıtı. Bu arada içerisi böyle kiviye benziyor arkadaşlar. Bunu da kullandıkça düşüncelerimi sizlerle paylaşırım. Zaten hani vloglarımda falan akşam rutinlerinde böyle görüyor olursunuz zaten. Artık düzenli olarak gerçekten bakım yapan bir insan olmak istiyorum. Umarım öyle bir insan olabilirim. Şimdi geçiyoruz diğerine. Bu da saf kil maskesi. Yine L'Oreal Paris'in. Şöyle. Bunun da aslında mavisi vardı. Mavisi siyah nokta karşıtı olandı. Bu normal böyle detoks maskesi ama mavisini almak istemedim. Çünkü yani bilmiyorum. Genel olarak ben siyah nokta karşıtı kil maskelerini pek sevmiyorum.
Ya önceki kullandığım kil maskesinden dolayı da olabilir. Şimdi bunu onu karşılaştırmak da istemem. Bu biraz daha hoşuma gidecek gibi hissediyorum ve genel olarak izlediğim kişilerde de bu siyah olan daha çok öneriliyordu sanki. Ya da ben öyle düşünüyor olabilirim. Çok estetikler, gerçekten çok beğendim. İlk defa bu kadar düzgün bakım malzemelerim oluyor. Gerçekten çok mutluyum şu an. <laughs> Bu da böyle bir maske. Siyah bir maske arkadaşlar. Bunu aslında fırçasını almak istiyordum uygulamak için. Bir fırça almak istiyordum ama genel olarak ben fırçayla bir şey uyguladığımda ürünün yarısı fırçada kalıyor ve hani pek sevmiyorum bunu. Bu yüzden büyük ihtimalle parmağımla falan uygulayacağım. Evet, şimdi hepsini birlikte gösteremeyeceğim sanırım ama aldıklarım şöyle bu şekildeydi. Bir de şu var arkadaşlar. Bunlar da indirimdeydi ve fiyatları gayet uygundu. Bu video yayınlandığında hala öyle olur mu bilmiyorum. Yani video yayınlandığında fiyatlar değişmiş olabilir bu söylediğim fiyatlardan. Bu sebeple aşağıda bunlar için oluşturduğum linklere tıklayarak göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü alışverişimiz bu kadardı. Gelen kargolarım da bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Videoyu beğenseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şu anda ekranda gördüğünüz Instagram adresimden beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki güzel videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.